Tüm gün full yağmur yağdı. Ektiğimiz diktiğimiz şeyler suyla buluşmuştur artık. Şimdi buluşmadıysa asla buluşamayacaklar. Bu sondu yani. Bayağı gök gürültülü bir yağmur vardı. Size bir şey göstermek istiyorum. Şurada bir pamuk yatıyor, görüyor musunuz? Benim yastığıma nasıl yatmış görüyor musunuz? Onu sizin için öpüyorum, seviyorum. Tamam, tamam, tamam. Hoppa! Aşağı düşüyor şu anda. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Oğlum düşüyor, oğlum düşüyor. Ha, ha, ha. Kaşındı, kaşındı. Yukarıda da kızım durur. Hep orada durur. Altın, kızım, altın. Tamam, tamam. Bugün akşama ettik. Kapı yapış yapış oluyor. Kapıyı örttüm mecburen. Herkes yatıyor şu anda. Sobamı yakmaya çalışıyorum. Topraklar böyle birbirine harmanlanmıştır. Onun için sevinçliyim. Yataklardaki velhasıl o iyi oldu. Niye beni çekiştiriyorsun? Bakayım. Tarçıncım burada. Gece orada. Kara kız mı o? Kara kız nerede bilmiyorum. Bak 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 bak. Birbirlerine bak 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 bak. Allah ya Rabbim. Oy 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 oy. Bunlar beraber büyüdüler ya. Oy kuzularım bunlar benim. Sizi izleyeyim ben sen. Ha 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 ha. Ha, ha. <laughs> Şans nasıl temizlik yapacağını da bilmiyor. <laughs> Oy! Atın. Ah şansa. Şu Johnson'a bakın ya. İri yarı bir kedi. Halbuki şansla neredeyse hemen hemen aynı. 15 gün arası var. Şu hale bak. Koca patili dana. Ama çok gözü hassas sürekli. Gözü iltihaplanıyor. Hapşurur. O tür konuda hassas. <clears throat> İftarı bekliyorum. Bunu da gece buraya asmıştım. <laughs> Orada bırakmışım. Yoksa bu oynardı bayağı pıtır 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 pıtır. Kapıya bir kere daha sürmeliyim. Şimdi bir şeyde kararsız kaldım. Mermerin diyorum. Merdivenin parmaklıklarını yeşil yapacağım. Çimen yeşili. Çimen yeşili de açık çimen değil yani koyu bir yeşil. <clears throat> Çok da koyu değil. Şimdi orta karar. Acaba diyorum Üstteki camları da kırmızı ve kapıyı da kırmızı yapacaktım. Bir tanesini yeşil yapayım dışarıdan görüneni diyorum ama bir kararsız kaldım. Üst kapıyı mı yeşil yapsam? Camları kırmızı yapayım. Böyle bir birbirlerine vursunlar. Evet. Kapıyı yeşil yapayım. Çünkü mutfağın camını kırmızı yaptım. Mutfağın camını kırmızı yaptığıma göre diğer camlar da kırmızı olacak. Yeşil alayım. Üst kattan aşağı inen elimizi tuttuğumuz o parmaklıkları yeşile boyayayım. Bir de balkonun kapısını yeşile boyayayım. Ama ne zaman bilmiyorum. Yeşili bulacağız önce. Bunlar böyleler bakın. Çok tatlılar. Konuşmaya dalınca böyle çekmişim. Pardon yani. Çok güzel değiller mi? Beni de arayacaklardı, aramadılar. Bu temizlik şirketinden. Allah'ım Allah'ım. Koca çanlı. Bitti. Temizlendiniz mi? Tipe bak, bakmaya bak. Kendini temizliyor. Evet işte böyle. Hepinize iyi iftarlar. Hoşça kalın.